Ee, üniversitelerde şöyle söyleyeyim, ben aynı zamanda Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu yönetimindeyim on iki yıldır. Ee, özellikle Van depreminden sonra, e, sonra İzmir depremi, e, sürekli yönetime bütün üniversitelere kuralım diye e, ısrarla e, söyledim. En son sağ olsun şu andaki yönetim, Yönetim Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Mehmet Günay'ın e, çabalarıyla e, Spor Bakanlığı ve yedi federasyonla birlikte e, bu oluşumu yapacağız. iki yüz altı üniversitede e, öğrencileri yetiştireceğiz. Yaklaşık altı bin civarında öğrenci yetiştireceğiz bu yıl için. Şu anda e, ben idari koordinatör, e, bizim AKUT kurucu başkanımız, işte benim can yoldaşım Feridun hocamız e, eğitim kurulunda, eğitim kurulunun başkanı ve ekibini kurdu. E, Start verildi. Mart ayı içinde başlayacağız. Baştan aşağı suda, dağda, depremde, yangında, kazaya müdahale her türlü eğitimi Feridun hocamız planlayarak iki yüz altı üniversiteyi eğitecek.
AKUT'un ilk yıllarında bizim en önemli insan kaynağımız üniversite öğrencileriydi. Gönüllülerimizdi. Üniversitelerin dinamizmi özellikle her tarafı afetlere açık olan bu ülkede depremler başta olmak üzere ilk anda hızla olay yerine gidecek, hatta olay yerinde bulunanlar özellikle müdahale edecek. Bu açıdan çok önemli bir dinamizm. Şimdi bu meyanda Üniversite Spor Kulüpleri Federasyonu bünyesinde bütün üniversite kulüplerinin özellikle afetler konusunda duyarlı olan, özellikle afetler konusunda bilindik hassasiyeti olan yörelerinde biz birer birer örgütlenme, yapılanma oluşmasını arzu ettik. Bu proje Mart ayında start veriyoruz. Yazılar, yazışmalar gitti. Bunun içinde e, Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nden tutun da, T S K'dan tutun da, AFAD'a, e, birçok e, federasyon, işte Hava Sporları Federasyonu'ydu, işte İzcilik Federasyonu'ydu, birçok paydaşımız var. Olabildiğince afetlere yönelik bir altyapı oluşturmak, dinamik bir altyapı oluşturmak. Çünkü afet anlarında özellikle en ölümcül afet olan depremde e, insanları en çok çıkaranlar etrafındaki birazcık bir şeyler bilen, eğitilmiş, donatılmış e, insanlar. E, bu konuda da üniversite gençliği en önemli kaynağımız. E, çünkü ilk yardım eğitimi başta olmak üzere hafif arama kurtarma eğitimi, kendi başına yetebilme, e, bu konularda beceriler kazandıracağız. Bunun en iyi örneğini de en son e, altı Şubat depreminde gördük. Üniversitemizin e, otuz kişilik ekibi aynı gün Hatay'a, Adana üzerinden uçakla gittik. Oradan da karayoluyla geçtik ve e, sadece bizim grubumuz on iki kişi, e, yedisi çocuk, beş erişkini enkazdan çıkarttı. En çok insan çıkaran yani yakındakiler oluyor. Bunu arttırmak lazım. Yani İstanbul depreminden bahsediyoruz. Böyle bir herkeste bir e, deprem paranoyası var, korkusu var. E, insanları eğitip donatmak lazım. Çünkü ilk anda ilk müdahale edecek olanlar etraftakiler.
Bunu ülke geneline yaymak lazım. Ben Türkiye genelinde iki yüz altı üniversitede böyle bir yapılanma oluşursa en azından bizim gücümüzün yetmediği kentsel dönüşümdü, işte yer seçimiydi falan, bunlar dışında arama kurtarma boyutuyla afette de bir hazırlık başlatmış olacağız. Bu dinamizmi iyi yönlendirmek lazım. Yani eğit donatla afetin ilk anında hızla müdahale edecek bir böyle aksiyon gücü oluşturmak lazım.
Ee, önemli olan aslında öğrencilere çok ağır eğitimdense bütün olaylara en azından nasıl müdahale edebileceğini anlatmak üzerine olacak. Bu deprem olabilir, yangın olabilir, ilk yardım olabilir. Bazen en doğru şey e, müdahale etmemektir. Bunu bile bilmesi önemli olacak. Depremde ne yapılabilir? Yakın bölgedeyseniz nasıl müdahale edebilirsiniz? Diğer ekipler gelene kadar nelerde sizin bir faydanız olabilir? Kendi imkanlarınızla davranırken neyi doğru yapabilirsiniz? Bu gibi detayların üzerine odaklanacağız ve öğrencilere temel bir depremde arama kurtarma eğitimi verip daha sonrasında istiyorlarsa onları daha ileri seviye eğitimlere doğru yönelteceğiz. Amacımız mümkün olan en fazla sayıda öğrenciye ulaşmak burada. En fazla sayıda eğitimli olmasını sağlamak. Çünkü her şeyin başı burada gene de, e, okulda da olduğu gibi depremde de eğitim.
Ben hazırlıktan beri bu kulüpte aktif bir şekilde devam etmekteyim. Ee, birkaç tane farklı eğitim gördük. Aynı zamanda can kurtaranlık da yapıyoruz. Deprem, doğal afetlerde arama kurtarma kulübü olarak çok üzerinde durduğumuz bir konu ve kesinlikle herkesin bilinçlenmesi gereken bir konu. Çünkü afet bölgesiyiz, deprem bölgesiyiz. Ee, öğrenebileceğiniz en ufak bir bilgi bile bir kişinin hayatını kurtarmanıza sebep olabilir. Öncelikle daha teorik bilgilerden başlayıp sonrasında daha fiziki güç gücümüzü kullandığımız eğitimlere doğru yol alıyoruz. Ee, kazalar, depremler, yangınlar, bunların hepsine müdahale edebileceğimiz şekilde hem teorik hem pratikte eğitimlerimizi alıyoruz.